Sosyal medyadaki paylaşımlarıyla hem dikkatleri hem de tepkileri üzerine çeken Dilan ve Engin Polat çifti kara para aklamak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Polat çifti dışında on kişinin daha tutuklanmasına karar verilirken altı zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. altı kişinin emniyetteki işlemleri ise sürüyor efendim.
Ya alo Engin. Efendim aşkım. Ya bana şarkı al.
Dilan Hanım efendim bir şey söyleyecek misiniz? Geçmiş olsun tekrar.
Masum olduğumuza çok eminim. Hiçbir suçlamaları kabul etmiyoruz.
Engin Bey bir şey söyleyecek misiniz?
Kara para aklamak, vergi kaçırmak, örgüt kurmak. Dilan ve Engin Polat çiftiyle beraber toplam on iki kişi bu suçlamalarla sevk edildikleri hakimlikçe tutuklandı. Dilan Polat cezaevine ağlayarak girdi.
Bir açıklamanız olacak mı?
Çifte adliyeye sevk edilmeden önce altmış altı sayfadan oluşan soru yöneltildi. Polat çifti polis ifadesinde olduğu gibi adliyedeki sorguda da aylık gelirlerini yüz elli ila iki yüz bin lira olarak beyan etti. Dilan Polat şirketlere para giriş çıkışıyla eşi Engin Polat'ın ve muhasebecilerinin ilgilendiğini söyledi, ağlayarak sadece reklam yüzü olduğunu tekrarladığı öğrenildi.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum.
Engin Polat, kara para aklama iddialarını hem polis sorgusunda hem savcılıkta hem de hakim karşısında reddetti. Bu paraları biriktirdik, çalıştık, emek verdik dedi. Engin Polat'ın babası Sezgin Polat da her şeyi avukatlarının ayarladığını öne sürdü.
İfadeler için ne söylemek istersiniz? İddialar için neler söylemek istersiniz?
Suçlamaları kabul etmeyen bir başka isim Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu'ydu.
Hiçbir suçlamaları kabul etmiyoruz.
Soruşturmanın bir diğer önemli ismi avukat Mehmet Gündü. Savcılık tutuklama talebiyle hazırladığı sevk yazısında şüpheli avukatın kendine ait tasfiye halindeki beş şirketten Dilan Polat'a ait firmaya bir mal alış ve satışı olmadan para gönderdiğine yer verdi. yüz elli, doksan sekiz, yirmi dokuz ve yirmi beş milyon liralık sahte fatura düzenlendiği belirtildi.
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Kocamın karısıyım.
Görüşmek üzere.
Üç savcının sorguladığı on sekiz şüpheliden ikisi serbest bırakıldı. Dilan Polat ve eşinin aralarında bulunduğu on altı şüpheli ise hakim karşısına çıkartıldı.
Engin Bey iki yüz milyon lira ile ilgili bir şey söylediniz mi?
Dilan Polat adliyedeki sorgusunda bir ara baygınlık geçirdi. Sağlık kontrolünde durumunun iyi olduğu belirlenince işlemlerine devam edildi.
Bir şey söyleyecek misiniz efendim? İddialar hakkında neler söylemek istersiniz?
Hakimlik Dilan ve Engin Polat'la Sıla Doğu'nun da aralarında bulunduğu on iki kişinin tutuklanmasına karar verdi. Kararın açıklanmasıyla Dilan Polat'ın "Oğlum sana kim bakacak" diye bağırdığı duyuldu. dört kişi ise hakimlikçe adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Dilan Hanım efendim bir şey söyleyecek misiniz? Geçmiş olsun tekrar.
Masum olduğunuza çok eminim.
Tutuklanan Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu, Sezgin Polat, avukat Ahmet Gün, Can Doğu ve Can Polat'ın da aralarında bulunduğu on iki şüpheli sabah ezanı okunurken cezaevine doğru yola çıkartıldı. Havanın aydınlanmasıyla birlikte de Silivri'de bulunan Marmara Cezaevine konuldular. Elleri önden kelepçeli olan Dilan Polat içeri ağlayarak giriş yaptı.